İsmail Saymaz, dört Kasım iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. Yeni Doğan'daki üç kağıt iki bin yirmi ikide fark edildi. Telefonda Mehtap çocuğu öldür diyen hemşire Hasan Basri Gök'e aylarca dokunulmadı. Operasyon aksamasın diye beklendi. Hadi bu neyse, müdürlüğünü yaptığı T R G Hospitalist Hastanesi'nin yeni doğan ünitesini Fırat Sarı liderliğindeki çeteye teslim eden Murat Mantuş sessizce gözaltına alınıp bırakıldı. Acaba Bahçeli'nin eski koruması olduğu için mi bu özen gösterildi? Mantuş'u da anlarım fakat S G K'dan para koparmak için sahibi olduğu Avcılar Hastanesi'nin kapısını Sarı'ya açan eski Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun ifadesi alınmadı. Binlerce sağlık kuruluşunu emanet ettiğimiz Müezzinoğlu kendi hastanesinden bir habermiş, öyle söylüyor. Yeni Doğan savcısı Yavuz Engin'in soruşturmadan el çektirildiğini ileri sürmek, Mehtap çocuğu öldür demekten, müdürü ya da sahibi olduğu hastanenin anahtarını çeteye vermekten daha ağır bir suç olsa gerek ki, iddiayı dile getiren avukat İrem Çiçek'le Halk T V ve Gazete Pencere'nin yazı işleri müdürleri Dinçer Gökçe ve Nilay Can gözaltına alındı. İddiaya göre Adalet Bakanlığı'nın talimatı üzerine gece evlerinden alınan Gökçe ve Can bir gece emniyette tutularak serbest bırakıldı. Savcının el çektirildiği doğru değilse resmi bir açıklama yapar ve iddiayı yalanlarsınız, olur biter. Ev basıp gazeteci gözaltına almak nereden çıktı? Neyin gözdağı bu? Bebeklerini kaybeden ailelerin yüreğine su mu serpilmiş oldu? Yoksa gazeteciler dosyadan ellerini çeksin mi isteniyor? Eğer öyleyse bilinsin ki asla vazgeçmeyeceğiz. CİMER'den en az yedi ay önce. Bana ulaşan, adını gizli tuttuğum bir tanık, Yeni Doğan skandalının Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e yirmi üç Mart iki bin yirmi üçte gönderilen ihbardan en az yedi ay önce İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı denetim ekibi tarafından fark edildiğini ileri sürüyor. İlk önce Sağlık Müdürlüğü'nün teşkilat yapısını anlatayım. İl Müdürü'nün altında Sağlık Hizmetleri Başkanı, başkana bağlı özel hastaneler birimi var. Denetimden sorumlu başkan yardımcılığı ikiye ayrılıyor, denetim ve değerlendirme. Ruhsatları ve şikayetleri inceleyen denetim birimi iki bin yirmi iki yılında hastaneleri gezerken tanığa göre yeni doğan ve yetişkin yoğun bakımlarında üç kağıt döndüğünü fark ediyor. Tanık anlatıyor. Diyelim siz yoğun bakımda yatıyorsunuz. Dosyanıza ateşiniz, aldığınız ilaç işlenir. Ama bakıyorsunuz sayfalar boş. Unuttuk diyorlar. Sonraki denetimde yine aynı. Başka hastanelere gidiyorsunuz, bu hata standart. Defterde olmuyor.
İlk toplantı sekiz Ekim iki bin yirmi ikide. üç yeni doğan doktoru heyete dahil ediliyor. İlk toplantı sekiz Ekim iki bin yirmi ikide yapılıyor. Başkanlığa İl Sağlık Müdürlüğü'nde denetimden sorumlu Doktor Malik Türkay Esin getiriliyor. İlk rapor yirmi dört Ekim iki bin yirmi ikide yazılıyor. Tanığa göre sonuçlar şöyle. Bebeklere ilaç vermeniz için kan tablosunu görmelisiniz. Hani kayıt unutulmuş. Kan gazı, on bebek var, kan tahlili aynı. Dedik ki masraf olmasın diye bir tane yapmış, fotokopilerini diğerlerine koymuşsunuz. Yardımcı hemşirelik diye bir makam yoktur. O şudur, dört yıl okumuş temizlik personeli. Bunlar hastaya el süremez. Tıbbi alet temizliğinden sorumludur. Giriyorsunuz yoğun bakıma, iki hemşire yardımcısı, bir hemşire var. Gerisi nerede? Hocam az önce tuvalete gitti. Yoğun bakım üç seviyedir. En ağırı üçüncüsü. Bir bebeğimizin dosyasında diyor ki, ağzında hortum takılı, ağır. Diyorsun ki durumu iyi. Hocam az önce iyileşti. Hepsi mi az önce iyileşti? S G K üçüncü seviyeye en çok parayı verdiği için bütün bebekler üçüncü seviye. Hastanenin on yatağı var, üç bebeği tıkıştırmış nasılsa parayı alacağım diye. Yalnızca biri kapatıldı. En az on hastane için rapor tutuldu. Raporlar değerlendirme birimine gönderildi. Hastaneler kapatılmadı. Tanık anlatıyor. Değerlendirme biriminin hastaneleri kapatması lazımdı ama hiçbir şey olmadı. Son aya ait brüt gelirin binde beşi kadar para cezası veriliyor. Bu da hastaneler için ciddi bir şey değil. Denetim heyetinin çabaları sonucu yalnızca Zeytinburnu'ndaki Santa Plus Hastanesi kapatılabildi. O da ilk itirazda yeniden açıldı. Özeller hediyeye boğmuş. Ocak iki bin yirmi üçteki denetimler sırasında yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde Fırat Sarı liderliğindeki çete fark edildi. Tanık anlatıyor. Yeni doğancılar dedi ki, yeni bir sistem doğdu. Senin yoğun bakımın kaç lira kazanıyor? on lira. Sana elli lira kazandıracağım ama benim koordinasyondan sorumlu hemşirem olacak. Sen bir şeye karışmayacaksın. Ay başında gelirin elli lira olacak. Bunu iki bin yirmi üçün başında yoğun bakımcılarla sohbette öğrendik. CİMER'e yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçte gönderilen ihbar bir ay kadar sonra İl Sağlık Müdürlüğü'ne ulaştı. Dönemin İl Sağlık Müdürü Kemal Memişoğlu liderliğinde dört kişilik çalışma grubu kuruldu. Ancak Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'na haber verilmedi. Çünkü iddiaya göre başkanlıktaki çalışanlara özel hastanelerden pahalı armağanlar gönderiliyordu. Bir çalışanın çocuğunun ödemelerini hastane karşılıyordu.
Bir yerde varsa her yerde vardır. Şu an sadece İstanbul'da on dokuz özel hastaneyi elinde tutan bir çete çökertildi. Diğer özel hastanelerde vaziyet ne henüz bilmiyoruz. Ankara, İzmir ve Antalya'dakiler biliniyor mu? Hayır. Yalnızca yeni doğanlara odaklanıldı. Oysa aynı şikayetler yetişkin yoğun bakımları için de geçerli. Bir de ilaç boyutu var. İlaçlar ya Suriyeli hastalara satılıyor ya da barkodun okunmadığı Suriye sınırına gönderiliyor. Tanık şöyle diyor. Bu bir yerde varsa her yerde vardır. O doktor el çektirildi. Bu arada savcının değilse de çeteye tanık olan doktorun görevden el çektirildiğini öğrendim. İddianamede ifadesine yer verilen İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nde özel hastanelerin denetiminden sorumlu Doktor Malik Türkay Esin, çetenin varlığını CİMER'den önce öğrendiklerini söylüyor. İfadesi yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihli. Meğer on bir gün sonra iki Haziran'da el çektirilmiş. Yanıt bekliyorum. Doktor Esin'i kimler ve neden o makamda istemedi? İsmail Saymaz.